Bugün bat olacağız.
We are here, we are here, we are here. She go go in the club acting like Rihanna.
Tamam. Ark olalım mı? Bat misin? Heyere ben girlim o zemene. Hayır. Devam.
She blazing in the club, ganja marijuana.
T M M. A çok badim. Hadi yı.
She shut her man down, like
Hey okey. Ara, napıyorsun? Ben bat, girlim ezerim seni. Kolum kırıldı. Aa. Hey hey.
she no runner. She's
Seleme. Hay ben senin. Ne? Ben utangaç değilim.
so calm, like Rihanna, like Rihanna.
Kız gel. Ark olalım mı? Önceden istememiştin. O, önceydi. Ama ben bat değilim. Gel seni bat yapak. Heyre. Aa bırak.